Müzik odasına geçelim mi?
Babam geldikten sonra çalışsak?
Nasıl istersen.
Ya şimdi aklım onda, ders bölünmesin.
Tamam Nihal'cim. İstersen bugün ara verelim, yarın çalışırız.
Ne iyi olur.
Tamam. Ben de biraz evin işlerine bakarım. Süleyman Efendi günlerdir hesaplar hesaplar diye peşimde.
Teşekkür ederim.
De rien.
Yavaş genç, yavaş ya.
Erken geldin.
Şş, bana bak. Amcam bahçede mi?
Yok evde.
<laughs> Aman aman iyi. Günaydın suratsız.
Tünaydın.
<laughs> Nesi var bunun? Nihal'cim ne oldu bebeğim? Düğüne gelemedin diye mi küstün yoksa?
Aman çok meraklıydım.
Seni düğünde kızlarla dans ederken gördük.
Bülent.
Nerede gördünüz?
Magazinde verdiler.
<laughs> Dans başladığında içeride kamera falan yoktu. Hepsini çıkarmışlardı.
Dışarıda dürbün vardı.
Bülent.
Hey,
Teknede.
İnanmıyorum. Siz düğünü seyretmeye mi geldiniz?
Sen görürsün. Bir daha bir şeyse benden bakalım.
Meraklılar gibi yazık.
Çekil şuradan.
Babanı kontrole mi geldin sen yoksa?
Ya Behlül çekil bak, vallahi fena olacak.
Dürbünle baktınız ha? Çekirdek yediniz mi seyrederken?
Hehehe çok komik. <laughs> Bülent tutturdu diye gittik bir kere. Ben hiç istemedim.
Tabii tabii.
Nesrin'le Cemile de istedi.
Onlar da mı geldiler yoksa?
Matmazel bile geldi.
Aa, inanmıyorum.
Ne var? Yemekten sonra tekneyle gezerken düğünün önünden geçtik. Biraz baktık uzaktan, çok kalmadık bile. Ne olmuş yani?
Hiç. İyi yapmışsınız canım. Keşke haberim olsaydı. El sallardım ben size.
Sevimsiz.
Ay nasıl da kızınca yanakları kızarıyormuş.
Ya uğraşma benimle.
Kül kedisi gibi uzaktan baloya da bakarmış.
Behlül.
Hmm.
Ya uğraşma bırak. Hadi üstünde işte denize gidelim.
Hmm, yorgunum.
Teknede uyursun hadi Behlül lütfen.
Nihal gelmezse gitmem.
İnan ki gitmem.
Abla.
Abla, ne oldu, işin mi düştü?
Ya Behlül ya, ikimiz gidelim ne olur.
Ah tamam tamam. Bir üstümü değiştireyim de sonra belki ablanı da ikna ederiz. Hı? Olur mu huysuz?
Uğraşma, gel gidelim.
Taklım.
Nereye gittin baba?
Kabristana.
Anneme. Keşke bana da söyleseydin taklım.
Erken gittim.
Yarın gidersen saat kaç olursa olsun gelirim.
Bakarız. Bülent nerede?
Behlül'ün kuyruğu ya onunladır. Bülent, babam geldi.
Sen de gelsene babacığım. Hep birlikte çıkalım tekneyle lütfen.
Halama da uğrarsa baba.
Biraz işlerim var evde. Siz gidin.
Ben de gitmem. Zaten gelmem demiştim, Behlül'le gidersiniz.
Ya öf be.
Efendim.
Adnan Bey merhaba, Firdevs ben.
Firdevs Hanım. Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür etmek için aradım. Dün gece beni kırmayıp düğüne geldiniz ya, inanın nasıl mutlu oldum.
Asıl ben çok mutlu oldum. Çok hoş bir geceydi.
Behlül!
Bana mı seslendin?
Ne oldu?
Beni de bekleyin, ben de geliyorum.
Ya. Kim ikna etti?
Seninle konuşacaklarım var.
Hadi bakalım. Ee suratsız?
Bu akşam önemli misafirler var.
Misafir mi geliyor? Behlül kaçar.
Sen bilirsin. Sonra kaçırdığını üzülme. Kimler geliyor tahmin et. Firdevs Hanım'la kızları.
Oo.
Protokol ağır.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Dedikleri çıkıyor Behlül. Firdevs Hanım babamı elde etmek için uğraşıyor.
Of! yirmi mildeyiz.
Gel buraya. Gel.
Ne yapacağım ben? O kadından nasıl kurtaracağım babamı?
Ya Nihal çocukluk ediyorsun. Babanı kıskandığın için büyütüyorsun.
Hayır, kıskanmıyorum. O kadının terbiyesizliğine kızıyorum. Nasıl böyle bir şey düşünür? Annemin yerine nasıl koyar kendini ya? Nasıl?
Ya saçmalıyorsun. Bak baban genç bir adam. Yeniden bir hayat kurmak isteyebilir.
Hayır.
Annen öldü. Ama baban yaşıyor Nihal. Ona haksızlık ediyorsun.
Ne bu?
Kakaolu süt. İnci anne yapardı. Ne zaman ağlasan, seninle ne zaman kavga etsek, annen kakaolu sütlerle gelirdi yanımıza.
Anneciğim.
Onu ben de çok özlüyorum.
Keşke hiç büyümeseydik değil mi Beşir?
Uuu.
Deve kadar oldu ellerin.
<laughs>
İlkokulda bir yıl beraber okuduk ya Beşir'le.
Aa kolejde mi ya? Bilmiyordum.
Ya yok canım. Annemin öldüğü yıl tutturdum ben de Beşir'in okuluna gideceğim, yalnız gitmem diye. Bir yıl okudum orada zaten. Neyse. Yan yana sıralarda oturuyorduk Beşir'le. Ya kaçma gel anlatacağım.
Ee?
Şimdi bu birden zart diye uzayınca öğretmen onu yanımdan alıp üç arka sıraya koydu. Bizimki bir ağla beni Nihal'den ayırmayın diye bir ağla. Ortalık yıkıldı.
Ama hiç ayrılmıyor senden. Bak hep yanında. Hala üç sıra arkada da olsa.
Artık yerimden şikayet etmiyorum.
Ya Behlül çok fenasın.
Ne oldu ya, ne dedim?
Biraz da karşı kıyıya gidelim.
Hayır, bir an önce eve dönelim. Akşam için hazırlanalım. Akşam önemli misafirlerimiz var.